Merhaba, hoş geldiniz. İsmim Gizem, soy ismim Yeniçıkan. Yoga eğitmenliği yapıyorum uzun süredir. Bugün beraber bir yoga akışı için hazırsanız başlayalım. Matının arka yönüne geliyorsun. Ellerini yavaşça yere doğru indirerek plank'e doğru ilerliyorsun. Plank'tesin. Plank'teyken dikkat etmen gereken şey göbeğini salmaman. Hep göbeğini, karnını sıkı bir şekilde içeri doğru çekip sanki kürek kemiklerinden de gökyüzüne doğru uzuyormuşçasına kendini yerden yukarıya doğru ittiğine dikkat et. Nefes al, nefes ver. Biraz burada el bileklerini şöyle hareketlendirebilirsin. Dizlerini yere koyabilirsin eğer seni çok zorluyorsa. El bileklerini hareket ettirmek ve el bileklerini açmak pratik öncesi çok önemli. Sonra ellerini yana doğru aç. Ağırlığını el bileklerinde farklı noktalarda hissedecek şekilde matının önünde ve arkasında ilerlemeye devam ediyorsun. Ellerini yerleştirdin. Ayak parmaklarını taktın. Dizlerini kaldır. Plank'tesin. Nefes al, nefes ver. Yavaşça kuyruk sokumunu gönderiyorsun geriye doğru ve aşağı bakan köpek pozisyonundasın. Aşağı bakan köpek pozisyonunda dikkat etmen gereken şey omuzlarının tepe başlarını içten dışarıya doğru açarak kürek kemiklerinin arasını daha da yakınlaştırmaya çalışman. Biraz burada kal. Yavaş yavaş vücudu açtığımız için kendine nazik yaklaşmanı öneririm. Dizini büküyorsun. Sağ dizini, sol dizini minik minik sanki bir pedal çevirircesine, pedaling diyoruz buna da. Yavaş yavaş minik minik pedaling yapıyorsun. El parmakların çok güçlü bir şekilde yeri itmeye devam et. Nefes al. Nefes ver. Sağ el parmağının avuç içini matının önüne doğru çevirerek geriye doğru elini uzatıyorsun. Sol el güçlüce yeri itiyor. Arkadaki elinin arasında sanki bir tenis topu var ve onu sıkarken sol bacağı arkadan yukarıya doğru kaldır. Nefes al. Nefes ver. Ayak yatmak isteyebilir bu şekilde. Topu gökyüzüne doğru gönder. Ayak parmaklarını yere baksın. Nefes al. Merkezine gel kontrollü. Sağ eli öne doğru al.
Tekrardan devam ediyorsun. Aşağı bakan köpek yani Adho Mukha Svanasana pozunda derinleşmeye. Hep ne yapıyorsun? Bakışlar göbek deliğine doğru dönüyor burada. Şimdi sol eli uzatıyorum geriye doğru. Elimin ortasında bir tenis topu var ve onu sıkıyor gibiyim. Sağ elime kuvvetimi verdim. Sol ayağımı yere itiyorum. Kaldırdım sağ bacağı gökyüzüne doğru. Nefes al. Nefes ver. Ayak parmakların yere bakarken topuk gökyüzüne doğru uzanıyor. Kontrollü merkezdesin. Yavaşça sırtını şişirerek geliyorsun plank'te. Ayaklarını arasını mat genişliğinde aç. Sağ elinin parmak ucunu kuş tutuşu olacak şekilde sağ dış yana götür. Sol ayağı da sol dışarıya doğru. Burada bakışlar karşıda. Hisset kuvveti. Karın bölgende. Gel merkeze. Bir aşağı bakan köpek yap. Dinlendir vücudu. Tekrardan sırtını şişirerek plank'e geldin. Bacakların arasını aç. Şimdi sol el dışarı, sağ ayak dışarı. Ama buradaki hizanı koruyorsun. Popo yukarıda kalmasın. Yere paralel olmaya özen göster. Bakışlar karşıda. Elini koy. Aşağı bakan köpektesin. Ellerinle yavaşça matının arkasına doğru ilerliyorsun. Buradasın. Nefes al. Karşıya doğru bak. Nefes ver. Başını serbest bırak. Eğer burada ellerin ayak bileklerine gidebiliyorsa ayak bileklerini yakala. Ve başını daha çok dizlerine yaklaştırmaya çalış. Yakalayamıyorsan, çok daha yukarıda bir noktada kalıyorsan hafifçe dizlerini bük ve ellerinle uzanmaya çalış yere doğru. Nefes al, nefes ver. Hep söylüyorum. Burnundan nefes alıp vereceksin. Yoga pratiğinde genellikle nefes alışverişimiz hep burundan. Yavaşça gövdeyi kaldırdım. Karşıya doğru bakıyorum. Bugün birazcık daha tabii ki bacak arkası kaslarını çalıştıracağız. O nedenle buradayken şu ellerimi biraz öne doğru aldım. Sol ayağımı sağ ayağımın arkasında yere koyuyorum.
Yani aslında yanına almaya çalışıyorum ama çok fazla gitmiyor oraya doğru. Karşıya doğru bakıp üst gövdemi yere bırakıyorum. Hatta birazcık daha merkezde yapalım. Karşıya doğru baktım, eğildim. Sağ ayağım sabit kalıyor. Sol ayağım parmağındayım. Kaldırdım. Arkadan doladım ve yerde. Karşıya doğru baktım. Popomu geriye doğru veriyorum. Ve başı serbest bırakıyorum. Şu anda bacak arkası kaslarının daha aktif çalıştığını hissedebilirsin. Statik bir pozdasın ama aktif bir çalışma halindesin. Daha da derinleştirmek istersen el parmaklarını öne doğru götür. Gövdeni daha fazla üst bacağına doğru nasıl yakınlaştırabilirsin? Onu ara burada. Geldim merkeze. Önce ellerimi geriye alıyorum. Sol ayağımı çıkardım. Sağ ayağımın yanında şöyle bir eli koydum bele. Yavaşça bir kalktım. Nefes alıp nefes veriyorum. Diğer tarafı yapacağım. Yerdeyim. El parmaklarım yerde. Eğer burada dizlerim düzleşmiyorsa bükebilirim. Hiç problem değil. Kendi seviyene ve vücudunun açıklığına göre ilerliyorsun. Sağ ayağımı kaldırdım. Sol ayağımın yanına yerleştiriyorum. Her iki tabanım da yere iyice bastığını hissediyorum. Bacakları düzleştirmeye çalışmak gerekiyor burada. Bükülüyorsa düzleştirmeye çalış ya da düzleştirme komutunu gönder. Nefes al ve başınla sanki dizine doğru alnın değecekmiş gibicesine kendini geriye doğru it. Kuyruk sokumundan gökyüzüne doğru uza. Ama aynı zamanda her iki popo kemiğini de pelvisi de sanki arkada duvar var ve ona doğru çekiyormuşsun gibi hisset. Derinleşmek isteyenler el parmaklarını ileriye doğru uzatıp karşıya doğru bakıp daha da göğsünü yakınlaştırmaya çalışıyor. Yavaşça geliyorsun. Elleri geriye aldın. Ayağını çıkardın. Tekrardan matının arkasına geçiyorsun. Matımın arkasındayım. Şöyle bir karşıya bakıyorum. Ellerimi yana doğru uzatıyorum. Bu poza genelde dağ pozu diyoruz, Tadasana. Avuç içlerimi açıyorum kuvvetli bir biçimde ve yere doğru köklendiğimi hissediyorum. Gözlerimi kapadım. Derin bir nefes aldım burnumdan.
Ve ağzımdan veriyorum. Şeklinde. Aslında bu tarz nefesler arınma nefesi olarak geçiyor. Yavaş yavaş bıraktım. Tekrardan geliyorum plank pozisyonuna doğru. Plank'teyim. Plankteyken her iki ayağımın arasını pelvis genişliğinde açıyorum. Sırtım gökyüzüne doğru gitti. Devirdim ayakları sola, kaldırdım sağ kolu yukarıya doğru. Nefes aldım, nefes verdim. Popoyu öne doğru iterken omzu geriye aldım. Şimdi kulağımın üzerinden uzatıyorum sağ elimi. Bakışlar gökyüzünde. Avuç için yere doğru dönüyor. Kaldırdım yukarı. Geldim merkeze. Ayaklarımı şimdi de sağ tarafa doğru devirip sol elimi kaldırdım gökyüzüne doğru. Kulağımın üzerinden uzatıyorum. Bakışlar gökyüzünde. Avuç için yere doğru dönsün. Gel tekrardan. Aşağı bakan köpektesin. Yavaş yavaş esnet burada bacak arkanı. Artık dersin başındakine göre birazcık daha açılmayı hissetmiş olabilirsin. Çünkü hareket ettirdikçe açılıyor kaslar. Yavaşça kaldırıyorum sağ bacağımı arkadan yukarıya doğru. Nefes aldım. Nefes verdim ve çektim. Dizimi koltuk altıma doğru. Ayağımı yerleştiriyorum. Önde yere. Bakışlar karşıda. Ağırlık transferini ayaklara yaptım. Kaldırdım kolları yukarıya doğru. High lunge'dayım. Şimdi buradasın. Nefes al, nefes ver. Arkadaki dizi dokundurur gibi yap yere. Ve kaldır kendini. Kolları daha da geriye al, kulaklarının arkasına doğru. Kollar dümdüz bükülmesin. Bir kez daha. Dokundurur gibi yaptım ve yavaşça dizimi yere doğru bırakıyorum. Ellerimi önde yerleştirdim. Sol elimin altına bir blok yerleştiriyorum. Kaldırdım sağ kolumu yukarıya doğru. Bu şimdi hareketin başlangıç pozisyonu. Burada kalabilirsin. Daha da zorlaştırmak istiyorsan arkada ayak parmağını tak ve bacağını düzleştir. Nefes al, nefes ver. Kulağının üzerinden elini gönderiyorsun. Ve daha fazla popo yukarıdaysa popoyu daha fazla yere yakınlaştırıp aslında kalçanı burada çok güzel açıyorsun.
Şimdi arkadaki ayağımı sola doğru devirdim. Kaldırdım sağ kolu yukarıya doğru, nefes aldım. Nefes verirken göğsü kapatmadan eli ayağa doğru uzatıyorum. Arkadaki bacak dümdüz. Tekrardan nefes al. Nefes verirken uza. Bir daha nefes al. Elin ayağına doğru uzanmaya devam et. Burada şöyle bir hata yapabiliyoruz genelde. Şöyle uzanmaya çalışıyoruz. Göğsü kapatmamak gerekiyor. Kaldır kolunu. Göğsünü açarak bacağına doğru elini uzat. Tekrardan merkezdesin. Ayak parmağını arkada düzelt. Sağ elini yere koy. Bloğunu başına al matının. Buradasın. Şimdi bacak arkasını hissedeceğiz demiştik bu derste. Arkadaki ayağını bir adım öne alıyorsun. Ve ayak tabanını yere doğru basıyorsun. Ayak parmaklarını topuğun birbirine aynı çizgide uzanıyor. Herhangi bir açı yok burada. Öndeki ayağın dümdüz, bacağın dümdüz. Buradasın. Şimdi nefes al, nefes ver. Bacaklarının arasında bir pelvis genişliği var. Pelvis açısı var. Yani demek istediğim şey pelvis bu şekilde. Önde, arkada değil, yanda da değil. İki kalça aynı hizada ve pelvisin tam olarak matının önüne doğru bakıyor. Nefes al, nefes ver, buradasın. Şimdi burada kendini rahat hissediyorsan başını daha çok yere doğru kökleyebilirsin ve serbest bırakabilirsin. Ama ben zorlanıyorum hocam diyorsan gene bloklarımızı alıyoruz. Dik bir şekilde ayaklarımızın öndeki ayağımızın yanına koyuyoruz. Nefes aldım, nefes verdim ve buradan göğsümü dokundurmaya çalışıyorum. Kolların uzun kalıyorsa, mesela bende şu an uzun kalıyor. Hiç problem değil. Sadece bacak arka kaslarının çalıştığını hisset. Vücudunun üst bölgesi yere paralel olabilir benimki gibi şu anda. Ellerinin ağırlığını bloğu değil, ayak parmaklarına veriyorsun burada. Nefes alıp vermeye devam et. Çok güzel. Şimdi yavaşça bloklarımı çıkardım. Arkada ayak parmağımı bir adım geriye alıyorum. Dizimi yere yerleştirdim. Kaldırdım kolları yukarıya doğru. Nefes aldım, nefes verdim.
Tekrardan öndeki ellerimi yere yerleştiriyorum ve sağ ayak parmağımın hiçbir yerine hareket ettirmiyorum. Yaptığım tek şey ayak parmaklarımı vücuduma doğru çekerken bacağımı düzleştirmek. Buradayım. El parmaklarımı koydum. Nefes aldım, nefes verdim. Şimdi gene her iki kalça aynı hizada. Bakışlar karşıda. Rahatsam öne doğru uzanabilirim, uzanmaya çalışabilirim. Bacağının arkasının dümdüz olduğunu hisset. Eğer burada çok zorlanıyorum, bacağım titriyor diyorsan tekrardan blokları koy. Ayak hizanda ve buradan bacağını arkaya doğru ne kadar alabilirsin onu hisset. Yavaşça. Öndeki dizi büktün. Bloklar matının sağ ön çaprazında. Ayaklar yerde. Kaldırdım dizi. Bacağı gönderiyorum arkadan yukarı. Dizimi büktüm. Topuk popoda. Yana doğru açıyorum biraz. Minik minik daireler yapacağım burada. Yerleştirdim. Şimdi diğer taraftayız. Aşağı bakan köpektesin. Çok küçük bir aşağı bakan köpek değil. Her zaman aşağı bakan köpeğe plankten gidiyorsun. Kaldır sol bacağını yukarıya doğru. Nefes al, nefes ver. Çek sol dizi göğse doğru ve sol ayağının içine yerleştir. Ağırlık transferlerini ayağına doğru yap ve kaldır kolları önden yukarı. Burnundan nefes alıp burnundan veriyorsun. Bacağın düz olması önemli olan arkadaki bacağının. Arkadaki dizini yere dokundurur gibi yap. Çık yukarı. Kollar geriye dokundurur gibi yap. Ve yavaşça dizi yere koy. Çok güzel. Sağ elimin altına bloğumu yerleştiriyorum. Kapalı olmasın. Omuz genişliğinde açık olsun. Ayak ve el bileği. Kaldır sol kolu yukarıya doğru. Burada kalabilirsin. Kulağının üzerinden elini uzatabilirsin. Bir sonraki poza da geçebilirsin. Ayak parmağını tak. Bacağını düzleştir arkada. Bakışlar gökyüzünde. Koltuk altından. Şimdi sağ ayağını sağ dışını deviriyorsun sağ tarafa doğru. Nefes aldım. Kol yukarıda. Nefes verirken göğsü açık bir şekilde elimle bacağıma, yani ayak bileğime dokunmaya çalışıyorum. Kaldır, tekrardan nefes al.
Nefes ver. Gel. Hadi bir kez daha kaldır, nefes al. Nefes verirken dokunmaya çalış. Kolunu kaldırıyorsun. Merkezine geliyorsun. Burada merkezdeyken nefes aldım, nefes verdim. Arkadaki ayağımı bir adım öne alıyorum. Ayağımın tabanı yerde. Parmaklar ve topuk birbiriyle aynı hizada. Öndeki bacağı düzleştirdim. Nefes aldım, nefes verdim. Pelvis sağa sola hareket etmiyor. Pelvis sabit. Her iki kalça aynı hizada ve başı serbest bırakıp burada esnemeye çalışıyorsun. El parmaklarınla ileriye yürüyebilirsin. Şu an pozun ileri pozunu gösteriyorum. Yani pozun ileri seviyesini gösteriyorum. Ama eğer ben zorlanıyorum hocam, bacaklarım bir türlü düzleşmiyor diyorsan, bloğunu alacaksın. Bakışlar karşıda. Bacağını daha fazla geriye doğru nasıl itebilirsin? Bunu burada şu an hisset. Çok güzel. Tekrardan. Geliyorsun merkezine doğru. Eller yerde. Öndeki dizi büktüm. Arkadaki ayağı bir adım geriye aldım. Ve yavaşça dizimi yere bıraktım. Tekrardan kaldırdım kolları. Bacağı öne doğru çektim. El parmaklarım yerde. Öndeki bacağı düzleştiriyorum. Yavaşça popoyu geriye aldım. Pelvis gene stabil duruyor. Sağ ya da sola kaçmıyor. Hep karşıya bakıyor. Ayak parmağını kendine doğru çekiyorsun. Şöyle kalmasını istemiyorum. Çek kendine. Buradasın. Şimdi ellerinle uzan bloklarına açına göre değişebilir. Belki birazcık kalçanın yanına yaklaştırman gerekebilir. Nefes al, nefes ver. Çok güzel. Birazcık daha. Kökle kendini burada. Tekrardan geliyorsun. Eller önde yerde. Arkada bacağını kaldır. Gönder sol bacağını arkadan yukarıya doğru. Pelvisi yana aç. Küçük küçük hareketlerle kalçayı açıyorsun. Yavaşça ayağını yerleştir yere.
Nefes al. Nefes ver. Ellerle yürü ayağına doğru. Şimdi dersin başında yaptığımız hareketi bir kez daha yapıyoruz. Ellerle bacakların arkasını yakala. Uzanabiliyorsan ayak bileklerine yakalayabilirsin. Karşıya doğru açtım kendimi. Şimdi bıraktım. Şimdi bir farklılık var mı? Yüzünü daha fazla yaklaştırabiliyor musun bacağına? Bunu bir kontrol et. Biraz burada kal. Başını serbest bırakıyorsun. Ensenden yere doğru uza. Yavaşça ellerini çöz. Beline yerleştir. Ve kaldır gövdeyi yukarıya doğru. Teşekkür ederim.